Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yıldızname falımı bakacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, takip ederek, bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özel bakımlarım da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 arkadaşlar. Şimdi sonunda 3 tane harf söylüyorum. Sizler niyetinizi tutun, dileğinizi dileyin. İnşallah niyetleriniz, dilekleriniz de tutar olur sevgili dostlarım. Önce bir çizelgemi hazırlayayım. Evet arkadaşlar. Evet. Evet sevgili dostlarım. Şimdi şöyle buradan başlıyorum. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Birilerinin böyle hatasını ya da onun derdini, tasasını kendi üstüne aldığınız bir olay olacak. Yani sarıp sarmalayacağınız, ona destek olacağınız, anladınız mı? Yani böyle bir acısı olanı, derdi olanı ya da kederi olanı yanında olacağınızı söyleyebilirim. Yani bir şeyin hatta böyle üstünü kapatmak gibi de olacak. Yani görmemezlikten geldiğiniz bir olay da olabilir. Dediğim gibi bir şeyin üstünü kapatacaksınız ama sarıp sarmalanacak. Yani böyle belki de ailenizden birisine öyle bir destek vereceksiniz ki ailece onun dertlerini, sorunlarını kendi derdiniz gibi düşüneceksiniz. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Baba tarafınızdan bir haber gelecek. Yani bu gelecek haberi doğru karşılamanız gerekiyor ya da kendinizi doğru ifade etmeniz gerekiyor. Baba tarafından gelecek haberler. Bu haber malla mülkle ilgili olabilir. Bilmiyorum yani bu gelecek habere doğru adımlarla gitmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Belki sizi kızdıracak bir şey olacak. Yani onun için dikkatli olmanız gerekiyor. Yani gerçi şöyle söyleyeyim, yani daha önce de sanki böyle bir olay olmuş, bir öfke patlaması, yani belki baba tarafından gelecek bir haber, yani direkt babadan da olabilir arkadaşlar. Sanki orada bir kırgınlık olmuş. Tekrardan aynı konuya, aynı olayın olmaması için dikkatli olmanız gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Evet.
Burada gördüğüm arkadaşlar 29. Şöyle söyleyeyim, burada 29 yaş grubunun bir yalnızlığı olmuş, bir terk ediş mi oldu, bir yalnızlık mı oldu, bir işiniz mi bozuldu? Yani yalnızlık derken bir işten güçten çıkma gibi de olabilir ya da kendinizi yalnız hissettiğiniz ya da böyle bir ilişkinizin bittiği bir şey olabilir. Yani burada hanımlığı ya da efendiliği elden bırakmamanız gerekiyor. Çünkü burada bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Yani ben buna maruz kaldım, bunun acısını, intikamını alacağım gibi. Ama sakin olursanız siz kazanacaksınız. Sakin olmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Yani sakin olursanız kazanacaksınız. Yani tekrardan o ayrılık birleşilebilir. O biten iş tekrardan çağrılabilirsiniz gibi, anladınız mı? Sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Evet dostlarım, burada şöyle söyleyeyim, bakın 32 ile 32 ve burada şöyle 65, 32 ve 65 yaş aralığında ya da böyle izleyicilerim varsa şöyle söyleyebilirim. Bunlara yalan söyleyen biri olmuş. Ama hatta böyle yalan söylediği gibi bir de bir yani böyle haksızlığa, zalimliğe uğramış diyebilirim. Ama doğru bulunacak. Yani bir iftiraya maruz kaldıysanız, bir haksızlığa maruz kaldıysanız sizden gelip bir helallik ve bir af dilenecek. Yani biz yanlış yaptık, anladın mı? Yani senin haksızlığa uğrattıklarını sana itiraf edebilirler. Senden af dileyebilirler. Yani biz ettik sen etme gibi, anladın mı? Yani <clears throat> bu şekilde senden bir özür dilenecek. Yani seni atıp tutanlar ya da sana bir haksızlık yapanlar, yani senin hakkını yiyenler diyelim. Anladın mı? Bir hakkın yenilmiş. Yani yaptığın iyilikleri de bir hakkı yenilebilir. Malla mülkle ilgili de bir hak yenilebilir. Senin bir hakkın yenilmiş, senden özür dileyen biri olacak. Evet sevgili dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim. Doğru yolda giderken böyle sanki bir şey olmuş, şaşırmış birisi var. Yani doğru yolunda giderken evinde, ocağında, işinde, gücünde bir şey olmuş. Aklına sanki böyle bir şeytan girmiş, bir yoldan sapmış, yapmayacağı bir iş yapmış diyebilirim. Ama bunun için şu anda biraz pişman, kendini de korumaya almaya çalışıyor. Sanki böyle yani bir şaşırdım ama bunu toparlamam gerekiyor diyen birisi bir toparlamayı kısa zamanda yapacak. Zaten yapmazsa da yani bu yaptığı şeyi herkes duyacak diyebilirim sevgili dostlarım. Burada bir toparlama yapması gerekiyor. Doğru yoldan saptığını kendi de farkında zaten. Yani bir toparlaması olacak. Pişmanlığı var çünkü.
Evet sevgili dostlarım, bakın burada 44 yaş. 44 yaş bir konuda bir şeyden dolayı bir acizlik yaşamış, aciz kalmış, eli kolu bağlı kalmış. Ama yani atsa atılmıyor, satsa satılmıyor, öyle bir şeyle karşı karşıya kalmış. Ne yapacağını da sanki bilememiş. Ama şöyle söyleyeyim size, bu büyük bir şey görecek, nasıl söyleyeyim, yardım, destek. Anladınız mı? Bu ne yapacağını bilmediği konuyla ilgili, bu üzüntüyle ilgili bir destek görülecek. Yani öyle bir destek görecek ki aciz kaldığı bir şeyde, yani ben bununla baş edemiyorum, ben bununla başa çıkamıyorum dediği bir şeyde, kendini dediğim gibi aciz hissettiği bir konuda bir yardım alacak. Yani bu ilişki konusunda olabilir, evlat konusunda olabilir, kendiyle ilgili olabilir. Yani hastadır, rahatsızdır, artık aciz olmuştur, bıkmıştır, git gel yapmaktan. Yani bununla ilgili güzel bir destek alacak sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi şöyle. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın. Burada bir dua yapılmış. Bu dua 7 gün içinde kabul olacağını gösteriyor. Öyle bir inanarak, öyle bir içten bir dua yapılmış ki bu duanın karşılığını 7 gün içinde alacak birisi var arkadaşlar. Yani sanki böyle onu nasıl söyleyeyim size ya, öyle bir ettiğiniz dua sanki böyle maddiyattaysa, sıkıntıylaysa bununla çözülecek. Ama daha çok böyle biri için dua ediliyor. Hani onun bir işin düzelmesi, kötülüklerden korunması, anladın mı? Onun böyle işinin gücünün yolunda gitmesi, bereketlenmesi için böyle bir dua edilmiş. Yani bu ettiğiniz dua kabul olacak arkadaşlar. 7 günü gösteriyor. Ama burada bir konu var. Yani neden kendinize bir kızgınlığınızı görüyorum. Bu dualar yapılıyor ama niye böyle kendini kızıyorsun? Sanki böyle kendini suçluyorsun, benim yüzümden gibi bir şey de var burada sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada çocuklarıyla ilgili bir sıkıntısı çözülecek birisi var. Çocuğunuzla ilgili bir sıkıntınız mı var bilmiyorum ama çocuklarla ilgili büyük bir sıkıntı çözülecek. Yani burada çocukların sizi sanki üzmüş olabileceği, elinde olarak ya da olmayarak, onun derdi senin derdin olmuş. Çocuklarla ilgili mutlu olacaksın. Yani sanki böyle dağılan bir şeyler toplanacak ya da bir işsizlik, herhangi bir şey varsa, bir yuva dağılımı varsa, bir rahatsızlık varsa bu çocuklarla ilgili bir sevinciniz olacak. Yani burada <clears throat> tahtları, bahtları yükselecek bu çocukların. Yani Bir güzel ilerleme ve düzelme olacak sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da sürekli yapılan bir olay var. Sürekli tekrarlanan bir tılsım var, kötü enerji var. Onlar yapıyor sanki siz farkındasınız. Yani siz bozdurmaya çalışıyorsunuz. Onlar yapıyor, siz bozdurmaya çalışıyorsunuz. Artık bu konuda yorulmuşsunuz ama artık şöyle söyleyeyim, hani bu en son yaptırdığınız sizi büyük bir şekilde koruyor. Yalnız başınıza bazı şeyleri uyurken falan böyle bazı şekiller, temalar gelebilir. Bu konuda biraz aciz kalmışsınız, korkmuşsunuz ama hiç korkmayın. Bunlar da inşallah çok kısa zamanda hanenizi, yuvanızı terk edecek. Yani hissediyorsunuz adeta böyle hissettiğiniz bazı şeyler var. Ama bunlardan da kısa sürede inşallah kurtulacaksınız sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada maddiyatla ilgili çözümlenememiş bir işiniz olmuş. Yani bu maddiyatla ilgili çözümlenecek işiniz, şöyle söyleyeyim, burada verdiği 31. Yani bu 31 gün içinde sanki maddi anlamda büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Maddiyatla ilgili alacağınız bir parayı alamamış olabilirsiniz. Mirasla ilgili bir sürüncemede olan işiniz gücünüz olabilir. Yani bu para gelse ben gerçekten rahatlayacağım dediğiniz bir dönem olabilir. Bu da burada maddi anlamda 31 günde büyük bir rahatlama olacağını, büyük bir yani ferahlama yaşayacağınızı söylüyor. Burada da bir konuda elinize bir kanıt geçecek. Bir şeyin peşindesiniz. Yani sanki bir ayrılığa düşülmüş ama yani elinize istediğiniz bir kanıt, işinize çok yarayacak bir kanıt geçecek sevgili dostlarım. Yani ama sen eğer ayrılığı düşünüyorsan, kafana koyduysan sanki orada böyle o hanenin içinde zoraki bir şekilde böyle sıkıla sıkıla bunalmış bir şekilde sanki duruyorsun. Ama dediğim gibi eline öyle bir geçecek bir şey var ki bu senin o sıkıldığın, bunaldığın ortamdan çok rahat bir şekilde, güçlü bir şekilde çıkacağını söylüyor. Evet dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim, bir araba var arkadaşlar. Araba şöyle bir araba. Araba sanki böyle satmak mı istiyorsunuz, almak mı istiyorsunuz? Araba ile ilgili bir problem var ya da bir hayal var. Bu Yani bu arabayla ilgili bir problem varsa bu yakın zamanda bir yabancının aracılığıyla çözülecek. Yani size <clears throat> yakın biri değil de bu araba işinin, araba sorununun çözümü tamir olabilir, alma olabilir, belki arabayla ilgili bir kandırılma olabilir, anladınız mı? Burada bir çözümleme olacak ama yabancı, dışarıdan gelen birisiyle diyor. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Bugünlerde böyle dişlerinize ve kulaklarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Dişler ve kulaklar arkadaşlar. Sanki böyle kulakla ilgili ya ağır duymayla ilgili ya da ağrıyla ilgili <clears throat> dişlerle de ilgili bir sorun var gibi gözüküyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada anne ve baba arasında sorun varsa anne ve baba arasında sorun diyor. Bu çocuklara yansıyor ve çocukları üzüyor. Anne ve baba arasında kalmış çocuğu da söyleyebilir sevgili dostlarım ama bazı koşulları kabul etmeniz de gerekiyor. Yani siz belki çocuklarınızın bu sorunlardan haberi yok sanıyorsunuz ama çocuklarınızın bu sorunlardan haberi var arkadaşlar ve bu çocukları gerçekten üzüyor. Yani çocukları üzmeme konusunda dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen incir çekirdeğini doldurmayan şeyler için tartışma çıkabiliyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çocuklar her şeyin farkında diyor. Bir üzülüyor, çocukların da psikolojisini etkiliyor diyor. Evet dostlarım, burada bir kişiye bir iyilik yapmışsınız ama şöyle söyleyeyim. <coughs> Bu yaptığınız iyilik öyle bir önünüze, öyle bir işinize yarıyor ki yani onun ettiği bir dua, yani senin ben nerede kime ne iyilik yaptım da böyle güzel bir şey oldu diye düşüneceksin. Yani burada yaptığın iyiliklerin önüne geleceği bir zaman dilimine gireceksin. Yani sanki birisi bu iyilikle ilgili bir dua etmiş size. Yani inşallah hakkınızda hayırlısı olur. Evet sevgili dostlarım, burada da servetle yani ilgili fakirlikten kurtulma diyor, hastalıktan kurtulma diyor, gelen sıkıntıyı def etme diyor. <clears throat> Umutsuzluğa düşme diyor. Anladınız mı? Size bir zenginlik veriyor, bir bereket veriyor. Fakirlikten kurtulma, hastalıktan kurtulma. Bu çok güzel bir şey. Yani ama diyor sakın ha diyor, sağlığına kavuşunca Zenginliğe kavuşunca da diyor sakın böbürlenme. Bunu ben kendim kazandım deme. Bunun Allah'tan, haktan geldiğini unutma. Anladın mı? Bir kazanca geçeceksin, bir sağlığına kavuşacaksın diyor. Ama şükretmeyi de unutma diyor. Evet sevgili dostlarım, burada şimdi şöyle söyleyeyim. Bu rakamları toplayacağım. Size 3 tane de rakam vereceğim sevgili arkadaşlarım. Bakalım dediğim gibi inşallah dilekleriniz kabul olur. Evet arkadaşlar, 7, 4 ve 3 rakamı var. 7, 4 ve 3. İnşallah Rabbim niyetlerinizi, dileklerinizi kabul etsin. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.